Bu avcı olayları tekrardan patlamış arkadaşlar. Avcının ormandaki eski kulübesi. Ses duyuyor musun? Bir dakika. İçeriden ses geldi. Arda! Arda! Ah! Arda! Arda! Geldim geldim. Arda geldim. Arda iyi misin Arda? Arda oha!
Bacağım kırık.
Ne oldu lan?
Bacağımı kırdı.
Çıkaracağım seni buradan, gel.
Onur.
İlk önce buradan çıkalım, gel.
Oh.
Çıkıyoruz oğlum.
Oh çok kötü.
Çıkıyoruz, tamam.
Kanka ambulans çağır.
Nerede? Gel.
Lan! Ah, lan! Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Benim peşimden gelecek. Ah! Ne istiyorsunuz lan siz?
Lan!
Ha? Ah! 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 Onur'u götürüyor, bir yere götürüyor. Bir yere götürüyor.
Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum burada? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bilmiyorum lan kim? Bırak Arda. Onur! Arda sakin. Kaç. Kaç. Kaç Arda. Kaç. Arkadaşlar herkese yeni videodan daha merhaba. Ben Onur. Arda'dan 3 gündür 4 gündür haber alamıyoruz. Annesi beni aradı ve Arda'yı çok merak ettiğini söyledi. Başına bir şey gelmiş olabilir. Çok hızlı bir şekilde çıktım. Şahin ormanın içinde arıyor. Ben de avcının eski kulübesi, yani artık bizim olan kulübeye doğru yola çıktım. Şu anda gidiyorum. Az bir yolum kaldı. Bu avcı olayları tekrardan patlamış arkadaşlar. Avcı geri dönmüş. Bununla alakalı haberler aldık. İnşallah hayır olur diyelim. Avcı biliyorsunuz çok tehlikeli ve bizi çok uğraştıran bir herifti. Yani bize zarar verdi. Köpeklerimizi kaçırdı. Bizi bayağı strese soktu. Fakat üstesinden geldik onun zamanında ve uzun zamandır yoktu. Avcının kulübesini hatırlıyorsunuz. Eski videolarımı izleyenler bilir. İzlemediyseniz şöyle kartlara koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz avcıyla alakalı olan videoları. Benim eski takipçilerim zaten burayı biliyor. Avcının ormandaki eski kulübesi. İçeride birisi mi var? İçeride birisi mi var bilmiyorum. Bir gölge gördüm sanki. Arkadaşlar burası çok sıkıntı bir yer. Buraya defalarca geldik ve defalarca olay yaşadık. Fiko burada kaçırılmıştı. Ve Fiko hala ortada yok bu arada. Fiko Arda'daydı. Ses duyuyor musun? Bir dakika. İçeriden ses geldi. İçeriden ses geldi. Arda! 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 Tahmin ettiğim gibi. İçeride birisi var. Arda! Kapı kilitli. Birisi var içeride. Vallahi bir Arda galiba. Nasıl açacağım ben bunu? Nasıl açacağım bu kapıyı? İçeride. İçeride arkadaşlar. İçeride. Çok hızlı oldu. Çok hızlı olduk galiba. Etrafta kimse yok. Etrafta kimse var mı? Yok. Arda!
Arda içeride. Kapı kilitli. Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim? Arda bekle, geldim. Geldim, sakin ol. Arda. Nereden gireceğim? Arda. Ah, Arda. Arda. Geldim, geldim. Geldim. Geldim kardeşim, geldim. Buradayım. Bekle. Sakin ol. Sakin ol. Ne oldu? Niye gelmeyeyim? Ne diyorsun oğlum? Arda iyi misin? Geliyorum, bekle, bekle. Arkadaşlar Arda içeride. Arda'yı bağlamış. Şerefsiz bağlamış Arda'yı bak. Geri döndü. Geri döndü lavuk. Nasıl açacağım ben bu kilidi? Açıl lan, açıl. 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 Hadi. Geliyorum Arda, geliyorum. Açılmıyor. Kapı açılmıyor buradan. Aa, buradan kapıyı kırabilirim. Geliyorum, geliyorum Arda. Arda çok kötü durumda şu an. Arda çok kötü durumda. Ne yapacağım? Arda. Ormanda. Adam var, beni izliyor. Beni izliyor. Kaçıyor şu an. Bak, saklandı. Saklandı oraya. Ormanda birisi var. İzleniyoruz arkadaşlar, izleniyoruz. Arda geliyorum oğlum. Geliyorum. Sakin ol, geliyorum. Kapıyı kıracağım, bir saniye. Kamerayı bir yere koymam lazım. Geleceğim. Bekle, kurtaracağım seni. Geliyorum Arda, geliyorum, bekle. Kapı kırıldı. Açıldı kapı. Aha, açıldı. Dur, açıyorum, bekle. Aha, kırdım kapıyı. Kırdım. Arda geldim. Arda geldim. Arda iyi misin Arda? Arda. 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 İyi misin Arda? Arda.
Çöz ellerimi çöz. Kaç.
Dur.
Kaç.
Dur, bağladım seni, bekle.
Kaç.
Bekle. Kamerayı.
Kaç.
Nereye kaç oğlum, bekle.
Kaç, bacağım kırıldı.
Bacağım mı kırıldı?
Bacağımı kırdı benim.
Bekle.
Ah.
Arda. Bu ne oğlum?
Bacağım kırıldı.
Dur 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 dur, tamam.
Bacağım kırık.
Ne oldu oğlum bacağına?
Ah. Bacağım kırık.
Çözüyorum, bir saniye.
Ah, bacağım.
Çıkart elini, çıkart.
Ah. Ah. Ah.
Arda ne oluyor oğlum?
Onur bacağım.
Arda oha.
Bacağım kırık.
Ne oldu oğlum bacağına?
Bacağımı kırdı. Onur avcı kaç. Kaç kaç kaç.
Geri mi döndü?
Kaç çabuk.
Tamam. Sen ne zamandır buradasın?
Ah. Bana bir sargı bezi getir.
Ne zamandır buradasın Arda?
Bana bir sargı bezi getir çabuk.
Arda dur.
Hareket ettiremiyorum.
Arda bekle, bekle, hastaneye gideceğiz.
Ah.
Sakin ol.
Ah, hareket ettiremiyorum.
Sakin ol. İzleniyoruz Arda.
Onur korsanın peşine düştüm.
Ormanda birisi var.
Korsanı o kaçırmış. Onur çabuk ol.
Şaka yapıyorsun ya.
Çabuk ol, bir şey yap.
Arda ormandan izleniyoruz şu an. Ormandan izleniyoruz şu an. Ormanda birisi vardı, bizi izliyor.
Hareket edemiyorum.
Bizi izliyor. Bir sakin ol. Bir sakin ol, şu işi çözmem lazım.
Hareket edemiyorum. Bana değnek meynek bir şey bul.
Sakin ol. Sakin ol, halledeceğim.
Ah, ambulans çağır, bir şey yap.
Ormandaki adam şu an kayboldu. Ormandaki adam şu an kayboldu.
Onur avcı o, gitme.
Bana zarar veremez.
Onur!
Zarar veremez bu saatten sonra. Sana zarar verdiyse bana zarar veremez.
Aa bacağım. Onur bir haftadır bacağım kırık Onur.
Arda geldim.
Oh.
Kalk. İyi misin?
Onur.
Gel. Tutun bana, tutun bana.
Onur.
Çıkaracağım seni buradan, gel.
Onur.
İlk önce buradan çıkalım, gel.
Oh. Onur dışarıda şey var, git onu al.
Ne var?
Şurada şey var, değnek var, git onu al.
Bekle, bekle, geliyorum.
Onur silahını oraya sakladı, onu da al.
Silah mı var?
Evet orada.
Silah var diyor, silah var diyor.
Beyaz sandalyenin orada.
Tamam, tamam. Nerede oğlum değnek? Arda, geldim. Adam orada. Adam orada, yukarıda. Buraya mı geliyor lan? Buraya geliyor Arda. Arda dikkatli ol Arda. Çıkaracağım seni buradan. Tutun bana, çıkaracağım seni buradan. Arda gel, Arda.
Onur.
Arda gel.
Onur.
Tamam, sakin ol, çıkıyoruz oğlum.
Oh çok kötü.
Çıkıyoruz, tamam.
Kanka ambulans ya.
Tamam, çıkıyoruz, sakin ol. Ha?
Telefonumu al, telefonumu al.
Telefon nerede?
Telefonumu al.
Tut tamam kamerayı.
İçeride, içeride. Telefonumu al. Oh. Oh. Ah telefona. Git şu telefona. Oh. Onur gel. Gel oğlum, gelecek, tamam bırak, boş ver, gel. Gel bırak.
Nerede? Gel.
Lan! Ah, lan!
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ah! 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 Ah!
Seni de vuracağım, bekle.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ha? Sıkayım mı lan kafana ha? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne istiyorsunuz oğlum siz? Ne istiyorsunuz lan? Ne istiyorsunuz lan siz?
Lan!
Ha?
Ah! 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 Arkadaşlar. Ah, arkadaşlar. Ayağım kırık. Saklanmam lazım. Benim peşimden gelecek. Ah! Ah, Onur kaldı. Onur kaldı. Şahin. Şahin'i aramam lazım. Ah! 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 Şahin. Şahin'i aramam lazım. Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar Onur'u görmem lazım. Onur'u görmem lazım. Oradalar. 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 Arkadaşlar oradalar. Oradalar. Bir yere götürüyor. Bir yere götürüyor. Orada. Lan! Dövüyor. Onur'a vuruyor. Onur'a vuruyor. Onur'a. Onur'u götürüyor. Bir yere götürüyor. Bir yere götürüyor. Bir yere götürüyor Onur arkadaşlar. Bir yere götürüyor. Bir yere götürdü onu. Ah. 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 Ah, Onur orada kaldı. Bacağım kırık, gidemiyorum. Bacağım kırık, kaldım burada. Ah. Onur'u kurtarmam lazım. Onur'u kurtarmam lazım.
Arda yardım et Arda, neredesin Arda? Arda neredesin Arda?
Orada arkadaşlar. Orada.
Yardım et, öldürecek bu beni Arda.
Orada. Orada arkadaşlar. Arkadaşlar orada.
Oğlum hala mı konuşuyorsun lan?
Orada arkadaşlar.
Oğlum hala ne konuşuyorsun lan?
Orada. Onur'a vuruyor. Onur'a vuruyor. Onur'a vuruyor. Odun. Odun.
Hayır yapma oğlum, ben psikopatım oğlum. Kimsiniz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ha? Delirtecek misiniz oğlum siz beni? Bilmiyorsunuz lan siz.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol Arda, yardım et Arda.
Ha?
Arda yardım et.
Bilmiyor mu lan kim oldu?
Arda kaç. Arda kaç.
Onur silah!
Silah var, bırak.
Silah! Bırak silah!
Arda bırak. Bırak, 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 bırak. Bırak Arda.
Onur!
Arda sakin ol. Silah tuttum.
Silah patlıyordur çekil!
Tuttum, tuttum, tuttum. Tuttum.
Bırak!
Tuttum.
Vur Onur!
Tamam, tamam. Arda yürü, yürü Arda yürü. Arda silah patlayacak Arda. Arda hadi. Sen bırak, ben tuttum. Sen bırak. Ben tuttum.
Kaç!
Kaç. Kaç Arda. Kaç. Kaç. Kaç.